Gerçek soru bu: neden yaratıldık? Hayatımız boyunca zihnimizi meşgul eden belki de en büyük sorudur bu: neden yaratıldım? Bu soru sadece felsefi bir merak değil, aynı zamanda ruhsal bir özlemin ifadesidir. Çünkü içimizde bir yerlerde biliriz ki buraya yalnızca yaşamak, çalışmak, yemek yemek ve ölmek için gelmedik. Peki ya daha fazlası varsa? Eğer bu hayat içsel bir yolculuğun dışsal bir yansımasıysa, o zaman bu yolculuğun amacı ne? Çekim yasası tam da bu noktada devreye girer. Çünkü bu yasa yalnızca nasıl istediğini elde edeceğini değil, aynı zamanda neden bir şeyleri istediğini ve o isteklerin seni kim olduğuna nasıl götürdüğünü de anlatır. Yaratımın kaynağı. Senin içinde insan, evrenin sırlarını içinde taşıyan bir varlıktır. Yani bizler sadece yaratılmış varlıklar değiliz. Aynı zamanda yaratıcı gücün kendisiyiz. Düşüncelerimizle, hislerimizle ve niyetlerimizle kendi gerçekliğimizi inşa ederiz. Çekim yasasının temelinde bu vardır. Sen düşündüğün, inandığın ve hissettiğin şeysin. Kendine sorduğun "neden buradayım?" sorusu aslında evrenin sana sorduğu bir sorudur. Sen neyi var etmek için geldin? Her birey bu dünyaya eşsiz bir enerjiyle gelir. Bu enerji yaratımın özüdür ve bu yaratım süreci çekim yasasıyla harekete geçer. Ruhsal evrim ve ilahi tasarım. Doğduğumuz andan itibaren içinde bulunduğumuz bu dünya sadece maddi değil, aynı zamanda ruhsal bir evrim alanıdır. Neden yaratıldık sorusunun cevabı yalnızca fiziksel varlığımızda değil, içsel gelişimimizde saklıdır. Her birimizin yaşam amacı bu ruhsal evrimin bir parçası olmaktır ve bu evrim çekim yasasıyla derinden bağlantılıdır. Çekim yasası, düşündüğümüz, hissettiğimiz ve inandığımız her şeyin titreşimsel olarak bize geri döndüğünü söyler. Bu yasa sadece bir istek dileme aracı değil, aynı zamanda ruhsal bir aydınlanma yoludur. Çünkü ne istediğimizi ararken aslında kim olduğumuzu keşfederiz. İnsan olarak buraya geliş amacımızın bir parçası da budur. Kendi enerjimizi tanımak, yönlendirmek ve ruhsal potansiyelimizi ortaya çıkarmak. Sadece bir şeyler olsun diye yaratılmadık. Aynı zamanda yaratımın kendisi olalım diye var edildik. Evrenin seninle konuşma biçimi. İçsel çağrı. Belki de bu podcast'te denk gelmen bile bir tesadüf değil. Çünkü evren bizimle daima konuşur. Sessizce.
İçsel bir çağrı olarak hissettiğin o daha fazlası olmalı duygusu aslında evrenden gelen bir işarettir. Ve bu işaret seni kendi yaratılış amacına doğru yönlendirir. İçindeki boşluk hissi dışarıdan bir şeyle dolmaz. Çünkü o boşluk senin ruhsal misyonunla dolmak üzere tasarlanmıştır. Kalbinden gelen yönlendirme seni gerçek benliğine çağırır. İşte tam da bu yüzden çekim yasasını kullanmak sadece dış dünyayı değil, iç dünyanı da şekillendirmenin bir yoludur. İlahi kod, her ruhun kendine özgü bir planı vardır. Her insan bu dünyaya bir ilahi plan ile gelir. Bu plana bazıları kader der, bazıları ruh sözleşmesi, bazıları ise yaşam amacı. Aslında bu terimlerin hepsi aynı noktaya çıkar. Senin özüne yazılmış bir niyet var. Bu niyet, sen doğmadan önce bilinç düzeyinde kabul ettiğin bir yolculuktur. Ve işin en büyülü kısmı şudur. Bu yolculuk boyunca hiçbir şey tesadüf değildir. Karşılaştığın insanlar, yaşadığın zorluklar, hissettiğin ilhamlar, hepsi seni ilahi plana doğru adım adım götüren işaretlerdir. Çekim yasasını sadece istediğini elde etme sanatı olarak görürsen bu derinliği kaçırabilirsin. Çünkü çekim sadece arzularla değil, ruhsal rezonansla da çalışır. Yani senin öz titreşimin yaşam amacınla ne kadar uyum içindeyse hayatındaki akış da o kadar anlamlı olur. Frekansın ne söylüyor? Yaratımın sessiz dili. Her insan evrene görünmeyen bir dil gönderir. Bu dil kelimelerden değil, frekanslardan oluşur. Düşüncelerin, hislerin, inançların hepsi bir frekanstır. Ve bu frekans senin kim olduğunu değil, kim olduğuna inandığını evrene ilan eder. Bu yüzden kendine şu soruyu sormalısın. Ben neyin frekansındayım? Korkunun mu? Eksikliğin mi? Yoksa sevginin, inancın ve teslimiyetin mi? Senin bu dünyadaki varlık amacın yalnızca bir görev ya da meslek değil, bir frekans durumudur. Senin varlığın evrende bir titreşim yaratır ve bu titreşimle her gün yeniden yaratım yaparsın. İşte bu yüzden çekim yasasıyla yaşamak sadece bir şeyleri çağırmak değil, kendini hatırlamaktır. Frekansını değiştirdiğinde kaderinde dönüşmeye başlar. Çünkü sen artık eski benliğinle değil, hakiki benliğinle titreşmeye başlarsın. Niyetin gücü ve evrensel eşleşmeler. Niyet ettiğin her şey evrene gönderdiğin bir komuttur. Fakat bu komut zihinden değil, kalpten gelmelidir. Çünkü evren kelimelerle değil, samimi enerjiyle çalışır.
Bir şeyi gerçekten istediğinde o şeyin enerjisine uyumlanırsın. Bu da demektir ki sen o dileği sadece istemezsin, aynı zamanda olduğuna inanırsın. Ve işte tam bu anda evren seninle eşleşmeye başlar. İlahi eşleşme dediğimiz şey budur. Senin frekansınla evrensel enerjilerin buluştuğu o nokta. Ve bu eşleşmeler asla zorla olmaz. Zaten sana ait olan bir şey için çaba değil, uyum gerekir. Yani aradığın şey aslında seni arıyordur. Ama sen kendi yaratım amacına ne kadar yaklaşırsan, o da sana o kadar yaklaşır. Sadece istemek yetmez. Olmaya cesaret et. Hayatın boyunca sana öğretilen birçok şey oldu. İyi ol, çok çalış, dile, dua et, iste. Ama çok az şey sana olmayı öğretti. Oysa çekim yasasının en güçlü noktası burada yatar. Sadece istemek değil, olmak. Sadece dilemek değil, titreşmek. Ben huzur istiyorum demek başka. Ben huzurum diyebilmek başka bir gerçeklik yaratır. İşte bu yüzden yaratılış amacını anlamak sadece bir bilgi değil, bir haldir. Sen kendini tam olarak kim olduğun haline getirdiğinde zaten tüm kapılar sana açılır. Çünkü sen artık doğal haline dönmüşsündür. Ruhsal hafıza, unutulmuş bilgini geri çağırmak. Sen bu dünyaya geldiğinde her şeyi biliyordun. Evet, yanlış duymadın. Sen zaten kim olduğunu, nereden geldiğini ve neden burada olduğunu hatırlıyordun. Ama dünya frekansına indikçe bu bilgiler silikleşti. Çünkü bu oyun böyle tasarlanmıştı. Unut, sonra hatırla. İşte bu yüzden bazen bir kitapta okuduğun bir cümle seni ağlatır. Ya da bir şarkı, bir manzara, bir rüya seni derinden sarsar. Çünkü o an ruhsal hafızandan bir parça geri gelir. Bunu daha önce biliyordum dersin. Çekim yasasını kullanırken yaşadığın aydınlanmalar, işte bu ruhsal hafızanın yeniden aktive olmasıdır. Senin yaratılış amacın sadece dünyada bir rol oynamak değil, aynı zamanda ruhunun gerçeğini hatırlamaktır. Ve her farkındalık seni o öz bilgiye biraz daha yaklaştırır. Acılar neden vardı? İlahi planın gölge tarafı. Peki o zaman diye sorabilirsin, bu kadar çok acı neden vardı? Neden incindim? Neden kırıldım? Neden yalnız hissettim? Cevap şudur. Çünkü her şey seni sana götürmek içindi. Acılar öğretir. Kayıplar farkındalık doğurur. Yanılgılar yeniden kurar. Eğer ruhunu büyüten şeyleri ararsan, onları en çok kırıldığın yerlerde bulursun.
Çekim yasası sadece mutlu şeyleri çağırmak için değildir. Aynı zamanda acılarla nasıl rezonansa girdiğini, hangi inançların seni tekrar tekrar aynı döngülere soktuğunu da görmen içindir. Ruhsal evrim konfor alanında değil, kırılma anlarında olur. Çünkü o kırıkların içinden ışık girer ve bu ışık seni gerçek amacına yönlendirir. Hayatındaki her acı aslında seni yaratılış niyetine geri çağıran birer işaretti. Kendini hatırladığın an, teslimiyetin gücü, teslim olmak pes etmek değildir. Aksine gerçek gücüne uyanmaktır. Çünkü sen her şeyi kontrol etmeye çalıştıkça ilahi akıştan koparsın. Ama ne zaman ki olması gereken olur diyerek güvenmeye başlarsın. İşte o zaman evren seni taşımaya başlar. Çekim yasasında en büyük sıçrama teslimiyetle gelir. Artık sürekli sormazsın. Ne zaman olacak? Çünkü bilirsin. Zaten oldu. Ben sadece onun zamanına doğru yürüyorum. Teslimiyet, yaratımın en saf halidir. O anda frekansın en berrak haline gelir ve sen yaratılışınla uyumlanırsın. Hayatın bir mücadele değil, bir uyum haline dönüşür. Neden bu zamanda, bu bedenle geldin? Evrenin sonsuz zaman çizelgesinde senin tam şu anda burada olman bir rastlantı değil. Bu beden, bu ülke, bu aile, bu dönem, hepsi senin seçiminle oldu. Çünkü bu yaşam senin ruhsal evrimin için mükemmel bir zemin sunuyordu. Sen bu dünyaya bir dönüşüm kıvılcımı olarak geldin. Kendi içsel devrimini yaşayarak, başka ruhlara da ilham olmak için. Sadece kendin için değil, kolektif bilinç için de buradasın. Bu yüzden bu videoyu izliyor, bu cümleleri duyuyorsun. Çünkü zamanı geldi. Kendini hatırlama zamanı, yaratılış nedenini sahiplenme zamanı. Zihin, ruh, madde üçlüsüyle yaratım evren üç ana mekanizmayla işler. Zihin, ruh ve madde. Bu üçlü yaratımın temelidir. Eğer sadece zihnini kullanırsan bir noktaya kadar gidersin. Ama ruhunu işin içine katmazsan derin bir boşluk hissedersin. Maddeye takılıp kalırsan ise içsel gücünü unutur, dış dünyaya bağımlı yaşarsın. Ama bu üçünü dengelediğinde işte o zaman gerçek yaratıcı olursun. Zihin bir projeksiyon cihazı gibidir. Ruh enerji kaynağıdır. Madde ise bu enerjinin görünür halidir. Düşüncelerinle bir şeyi çağırırsın, ruhunla ona frekans yüklersin ve nihayetinde fiziksel dünyada onu gözlemlersin. İşte çekim yasasının özündeki sır burada saklıdır. Zihinsel netlik artı ruhsal uyum eşittir maddesel tezahür.
Yeterince değilim inancını dönüştürmek. Yaratımın önündeki en büyük engel nedir biliyor musun? Ben yeterince iyi değilim. Bu inanç milyonlarca insanın potansiyelini karartıyor. Çünkü evrenden bir şey istemek ama içten içe ona layık olmadığını düşünmek yarım bir frekans üretmektir. Evren netlik ister. Sen kendine güvenmediğinde o da sana emin değilim frekansını geri yansıtır. Ama şunu hatırla. Sen eksik değilsin. Sen hazırsın. Sen zaten yeterlisin. Sen bu dünyaya sıradan bir bedenin içine hapsolmuş bir zihin olarak gelmedin. Sen ilahi olanın bir parçasısın. Ve senin istemen aslında yaratıcı güçle birlikte çalışmandır. O yüzden her ne istiyorsan önce şunu kendine fısılda. Ben buna değerim. Bu cümle frekansını yükseltir, yaratımı hızlandırır. Yeni bir gerçeklik yaratmak. Artık uyandın, artık uyandın, artık biliyorsun. Sadece neden yaratıldığını değil, aynı zamanda nasıl yaratacağını da hatırladın. Her sabah kalktığında bilinçli bir seçim yapabilirsin. Bugün enerjimi nereye odaklayacağım? Bugün hangi duyguyla titreşeceğim? Bugün hangi düşünceyi büyüteceğim? Unutma, düşüncelerin tohumdur. Duyguların su gibidir. Odak ise güneş ışığıdır. Sen neyi beslersen o büyür. Neyi hissedersen o senin olur. Neyi beklersen evren onu sunar. Sen artık rastgele yaşayan biri değilsin. Sen yaratılışının nedenini bilen bir varlıksın. Ve şimdi yeni bir gerçeklik yaratmanın tam zamanı. Ruhuna çağrı, bu videoyu dinlemen tesadüf değil. Eğer bu videoyu dinliyorsan, bu satırları hissediyorsan, bil ki bu bir tesadüf değil. Bu senin ruhunun çağrısıydı. Belki uzun süredir anlam arıyordun. Belki içinde derin bir boşluk hissi taşıyordun. İşte bu video o sorulara bir yankı olarak geldi. Bir hatırlatma, bir içsel ışık. Şimdi bir karar ver. Bu bilgiyi sadece dinleyip unutacak mısın? Yoksa gerçekten bu farkındalıkla harekete geçecek misin? Sen yaratıldın. Çünkü bu dünyada bir titreşim olman gerekiyordu. Bir kelimen, bir dokunuşun, bir varlığın başkasının hayatını değiştirecek. Ve sen değiştikçe evren de seninle birlikte dönüşecek.
Kendini hatırlama yolculuğunda sana eşlik edecek bir alan. Eğer bu videoda anlattığımız konular sana derinden dokunduysa ve artık bilinçaltını dönüştürmek, frekansını yükseltmek, içsel gücünü daha derin bir seviyede hatırlamak istiyorsan, senin için özel olarak hazırladığım MP4 formatında dinleyebileceğin telkinler, frekans içerikleri ve ruhsal destek kayıtları mağazamda seni bekliyor.
İster karanlık bir dönemden aydınlığa geçiş için, ister uyumadan önce zihnini sakinleştirmek için, ister enerjini yeniden dengelemek için. Kendine uygun bir içerik mutlaka bulacaksın. Hepsi özenle, içsel dönüşümüne katkı sunacak şekilde hazırlandı. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak Shopier mağazama ulaşabilir, senin için en uygun olan içeriği seçebilirsin.
Şimdi gel, birlikte o iç sesi daha da derinleştirelim. Çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. Kendini hatırladığın bu an başlangıcın olsun. Bunca zamandır belki de dışarıda aradığın şeyi hep içinde taşıyordun. Sen bu dünyaya tesadüfen gelmedin. Senin burada olman bir planın parçası. Yaratılışın sebebi sadece nefes almak değil, anlamla yaşamak. Eğer bu videonun her cümlesi yüreğine dokunduysa artık biliyorsun. Sen sadece düşünen bir zihin değil, hisseden bir ruhsun. Ve bu dünyadaki varlığınla frekansını her an yayıyorsun. Ne düşünürsen onu çağırıyorsun. Ne hissedersen onu çoğaltıyorsun. Artık bu bilgiyle yaşama vakti. Bugünden itibaren gözlerinin gördüğünden fazlasını bil. Duygularının ötesini sez. Evrene ne gönderdiğini fark et. Çünkü evren seninle konuşuyor. Ve her şeyin ötesinde şunu hiç unutma. Sen bir titreşimsin. Sen bir ışıksın. Sen yaratımın canlı halisin. Bu videoyu burada dinlemen bile bir işaret. Hayatının yeni bir evresine adım attığın o eşiğe geldin. Artık kendini hatırladığın bu an senin gerçek başlangıcın olsun.